Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda size M X C Global borsasından bahsedeceğiz. Borsanın kısa bir tanıtımı, nasıl kullanacağımızı, üyelik, K Y C doğrulaması, borsaya para gönderme alma gibi birçok seçeneği sizle birlikte gerçekleştireceğiz. Bunun dışında biz neden gündemimize M X C Global borsasını aldık, bunu kısaca anlatalım. Şimdi öncelikli olarak Bybit partnerliği ile ön plana çıktı. Bunun dışında Çin'in en büyük kripto para borsalarından biri M X C Global borsası. Bunun dışında da özellikle gem coinler veya yükselme potansiyeli olan altcoin'ler ki özellikle şu an boğa piyasasında olduğumuz düşünülürse altcoin'lerin oldukça fazla hacimlenebileceği, yükselebileceğini öngörebiliyoruz. Bu gibi projeleri daha öncesinde yakalayabilmek için bu tip alternatif borsaları mutlaka kullanmak gerekiyor. Biz daha önceki videolarımızda farklı borsaları da söylemiştik. Bunun yanında mutlaka yanınızda M X C Global borsası da olmalı. Öncelikle CoinMarketCap sitesine gidiyorum. Burada bütün borsaların şu kısımdan girerek tekrar görebilirsiniz. Spot kısmına girdiğiniz zaman burada borsaların hacimleri ve genel durumları gösteriyor. Burada ilk yirmi altı içerisinde listelenmiş bir borsadır. Günlük ortalama bir milyar dolar hacmi var ve yedi yüzden fazla altcoin'e hitap ediyor. Bu önemli bir özellik. Yani birçok altcoin'i burada bulabilirsiniz. Özellikle altcoin'ler olarak listelediğim zaman da şurada görüyorsunuz. üçüncü sırada en fazla altcoin'e sahip olan borsadır M X C borsası. Bunun dışında diğer bir özelliği de yeni Binance gibi launchpad'ler çıkarmaya başladılar. Birçok ön satış projesinde burada hemen listelendiğini görüyoruz. Bunlar farklı özellikleri. Şimdi biz yazımızdan devam edelim. Eğer bu borsaya üye olmak istiyorsanız aşağı açıklamalar kısmına referans indirim linkimi bıraktım. Oradan girip üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bunlar alım satım komisyonlarında sizin açınızdan indirim sağlayacaktır. Buraya tıkladığımda ki aşağı açıklamalar kısmına da bıraktım. Çok basit bir şekilde üyelik gerçekleştirebiliyorsunuz. Elektronik posta adresinizi vereceksiniz. Şimdi bir tane parola belirleyin ve kodu al dediğinizde size bir puzzle gelecek. Bu puzzle'ı oluşturacaksınız. Bu bot engellemesi için. Şimdi sizin doğrulama kodunu bana mail adresine yolladı. Mail adresime geliyorum. Evet, burada gördüğünüz gibi doğrulama kodu geldi. Bu kodu gelip ben borsada yazıyorum.
Kullanıcı sözleşmesini onaylıyorum ve kayıt ol diyorum. Evet, şimdi ben kaydımı gerçekleştirdim. Geliyorum ve tekrar e-posta ve şifremi girerek girişimi gerçekleştiriyorum. Giriş dediğimde şimdi bana tekrar bu puzzle'ı çıkardı. Bu puzzle'ı tekrar oluşturuyorum. Şimdi benim elektronik postama bir tane daha doğrulama kodu yolladı. Doğrulama kodunu bekliyorum. Burada geldi doğrulama kodum. Bu kodu tekrar gireceğim. Evet, artık ben bu şekilde M X C borsasına üyeliğimi gerçekleştirdim. Şimdi bu gerçekleştirmenin dışında şu kısma geleceğiz. Mutlaka bu tip borsalara girdiğinizde, yani merkezi borsalara, işlemlerinizi rahat yapabilmeniz için K Y C doğrulamanızı yapmanız lazım. Burada kimlik doğrulama kısmına şurada account'unuzdan kimlik doğrulama bölümünü seçiyorsunuz. İleri K Y C yaparsanız limitiniz yüz B T C olur. Normal K Y C yaparsanız yirmi B T C'lik günlük limitiniz olur. Hangisini isterseniz onunla K Y C'nizi yapabilirsiniz. Benim size tavsiyem ileri K Y C'nizi yaparak günlük limitinizin yüz B T C işlem hacmine sahip olmasını sağlamak. Çünkü bu borsada özellikle para alma çekme işlemleri oldukça hızlı yapılıyor ve herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Birçok alternatif para alma ve çekme yöntemleri var. Bunların hepsini göstereceğim. Fakat bunları yapabilmeniz için mutlaka öncesinde kimlik doğrulamayı gerçekleştirmeniz gerekiyor. Ben şimdi kendi hesabımdan kimlik doğrulamamı gerçekleştirdiğim şekliyle de size göstereceğim. Kimlik doğrulama kısmına girdiğiniz zaman, yani kimlik doğrulamanızı gerçekleştirdiğiniz zaman şu şekilde önünüze doğrulandı diye mesaj gelmiş olacak. Bu şekilde mutlaka sitesinden kimlik doğrulamanızı yapın. Mobil uygulamalar için de şu sağda gördüğünüz kısım var. Buradan kare kodu okutarak Android telefonlara direkt indirebilirsiniz. iOS için şu an uygulaması yok. Bunun için şu şekilde bir çözüm üretmişler. Şu kısma girdiğimizde aşağı açıklamalar kısmı bunun linkini de bırakırım. Safari üzerinden M X C'ye girip bunu ana ekranınıza Add to Home Screen şeklinde kaydedip normal ana ekranınızda görebilecek hale getirebiliyorsunuz. Aşağı açıklamalar kısmında bunun linkini de bıraktım. O şekilde siz de girip iOS için de bu şekilde kullanabilirsiniz. Bunu da not olarak belirteyim. Şimdi geldik borsaya. Şimdi borsada öncelikle kripto alma piyasasında ticaret, spot, margin işlemler ve push dediği eşler arası direkt değiştirme. Bu çok fazla kullanılan bir şey değil. Sizin için özellikle spot ve margin işlemler önemli. Spot işlemlere girdiğim zaman burada sizden bunları soruyor. Ben Google Authentication ve e-posta doğrulamamı yaptım. Telefon doğrulamasını da yaptığınızda bu uyarı zaten size gelmeyecektir. Bu şekilde geçtim. Bu aslında bildiğiniz bir ekran. Bunu Binance'de, Gate nokta i o'da, bunun gibi birçok borsada gördüğünüz ekranın aynısı. Buradan klasik olarak almak istediğiniz miktarı yazıyorsunuz. B T C al Veya satmak istiyorsanız satmak istediğiniz miktarı giriyorsunuz. Al sat yaparak görebiliyorsunuz. Aramak istediğiniz token'ı buradan yazıyorsunuz. Birçok örneğini yazabilirsiniz. Yazdığınızda birçok paritede görebiliyorsunuz. U S D T paritesine geçtiğiniz zaman da burada ekranını bu diğer borsalardan alıştığınız aynı arayüze sahip spot piyasada. Marjin işlemler her zaman biz uyarısını yapıyoruz. Oldukça riskli işlemlerdir. Burada da kaldıraçlı işlemler yapabilirsiniz. Ama bunu her zaman yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte söylüyorum. İyi bir trader değilseniz, yani bu işlemin teknik analizini bilmiyorsanız kesinlikle kaldıraçlı marjin işlemler yapmayın. Spot işlemlerde işlemlerinizi yapın. Diğer bir özelliği de M X C borsasının neden çok ön plana çıktı? Şundan dolayı özellikle yeni gelen projeler, gem projeler veya ortalığı kasıp kavuran projelerin ilk çıktığı platformdur. Merkezi olarak ilk listelendiği borsaların başında gelir. Bunun çok örneği var. Özellikle size söyleyeyim, Shiba, Akita, Peak, T L M, Star Altas, SafeMoon, S bunların hepsi ilk olarak M X C borsasında listelendi. Bunun dışında CoinList gibi, Polkastarter gibi, D A O Maker gibi birçok büyük ön satış platformun satıldıktan sonra ilk listeleme borsaları genellikle M X C borsası olur. Bunun örnekleri de Mina, Casper gibi herkesin bildiği ve almak için uğraştığı coinler ilk burada listelenmiştir. Ve burada listelendikten sonra da diğer borsalara girdiğinde buradaki listelenmenin de üzerinde değerlenmeye sahip olmakta. Bu da aslında sizin altcoin sepetlerinizde önemli bir noktadadır M X C borsası. Bu nedenle bu borsaya üye olduğunuzda siz bunları daha öncesinde yakalama şansına sahip olursunuz. Bunlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Her projeyi mutlaka almadan inceleyin. Mutlaka alıp, alıp almama noktasında kararınızı verin ve o şekilde alın. Bunlar alternatif olarak sizin büyük global borsalarda bulamadığınız coinleri burada bulmanızı sağlar. Eğer siz MetaMask'la uğraşmak istemiyorsanız, merkeziyetsiz borsalarda işlem yapmak istemiyorsanız ki zor gelebilir insanlara, ilk bulabileceğiniz yer M X C borsasıdır. Burada çok rahatlıkla o coinleri bulabilirsiniz. Son dönemde oldukça çok sık sorulan ve aranan Hamster coin mesela burada listelenmiş durumda. Buradan girerek alabilirsiniz Hamster token'ı. Bunun dışında son dönemde çok fazla konuşulmaya başlanan Metaverse ve bununla ilgili tokenlarda da genellikle ilk M X C borsasında listelenir. Bunun başında Sin yani Sin City token var. Sin City bir Metaverse projesi. Burada girdiğiniz zaman şurada ilk listelendikten sonraki durumunu görebiliyorsunuz. Genellikle mesela şunu bir günlüğe alalım. Sizle beraber inceleyelim. Şimdi bakın burada çıkış fiyatını görüyorsunuz. Daha sonrasında çıktıktan sonra borsadan ilk ön satışlar sonrasında Belli bir süre gittikten sonra tekrardan haberleriyle ve listelemeleriyle birlikte üzerine değerlenerek yaklaşık on katı yirmi katı daha yapmış durumda. Yani ilk çıktığı andan A T H'ı dediğimiz durum neredeyse otuz beş katı. Daha sonrasında listeleme sonrasında bile yirmi katına yakın bir değerlenmeye sahip olmuş. Bu tip gem projeleri, yeni çıkmış projelerin ilk bulabileceğiniz sitelerin başında gelir kripto para borsaları içerisinde. Bunları da unutmamak gerekiyor. Şimdi biz bu kısmına da baktıktan sonra diğer kısmına, yani para yatırma ve çekme kısmına bakalım. Şimdi bunun için varlıklar kısmına geliyorsunuz. Hesap diyorsunuz. Burada bakın yatırma ve çekim kısmı var. Yatırma kısmına girdiğiniz zaman burada görebiliyorsunuz. Burada istediğiniz kripto parayı yatırabilirsiniz. Burada diğer borsalardan biraz daha öncelik vermemizin nedenlerinden biri de M X C borsasında çok fazla ağ alternatifi var. Örnek veriyorum, Tether'i seçelim. Tether'de gördüğünüz gibi bakın T R C yirmi ağı, E R C yirmi ağı, Solana ağı, Heco ağı, Algo, Matic, E O S, B T C ağı, B E P yirmi ağı gibi neredeyse kullanılan tüm ağlarda U S D T yatırmanıza ve çekmenize izin veriyor. Bu genellikle diğer borsalarda iki üç ağla sınırlıdır. Hele Türkiye'de kullanıyorsanız Türkiye'de T R C yirmi ve E R C yirmidir genellikle. İki tane ağ izin veriyor. Buradaki M X C Global'de birden çok ağ kullanabilirsiniz. Bu da sizin ön satışlara katılmada, o ağlara Tether göndermede çok fazla işinize yarayacaktır. Burada yatırımı için mevcut şey şu. Birincisi ağı seçiyoruz. Örnek olarak E R C yirmi ağını seçeyim ya da B E P yirmi ağını seçeyim. Ondan sonra yukarıdaki riskleri onaylıyorum diyoruz yatırma kısmında. Onayla dediğimde adresi oluşturmak için tıklayın dediği kısma basıyorum ve bana bir tane adres oluşturuyor. Ben bu adresi göndermek istediğim yerde aynı ağı seçerek yazıyorum ve gönder diyerek Tether'imi buraya gönderebiliyorum. Çekme de aynı şekilde çok kolay. Geliyorum aynı şuradan gelelim tekrar hesabıma geliyorum. Hesabımı açıyorum. Burada çekim kısmı var. Çekime basıyorum. Burada gene riskleri kabul ettiğimi, çünkü bu riskleri bana tekrar tekrar hatırlatıyor. Tether zaten çekili. İstediğiniz ağı buradan arayabilirsiniz. Örnek veriyorum, Ethereum'da göndereceksiniz. Bunu seçebilirsiniz. Veya tekrar Tether'e gelelim. Tether'i seçtiğinizde bakın bu ağlardan birini de yollayabilirsiniz. Gene B E P yirmi ağını seçiyorum. Burada göndereceğim adresi yazıyorum ve göndereceğim miktarı yazarak gönderimimi sağlıyorum. Yani U S D T göndermek ve çekmek ya da onun dışında birçok kripto parayı göndermek ve çekmek oldukça basit bu sistem içerisinde. M X C Global borsasında. Bunun dışında dediğim gibi marjin işlemler var. Söylemiştim. Normal kaldıraçlı işlemler. Diğer borsalarda nasıl yapıyorsanız aynı şekilde yapabilirsiniz. Diğer bir kısmı duyurular kısmı. Şimdi bu duyurular kısmına geldiğim zaman bu duyurular kısmında hem Son haberleri hem listelenilecek olan tokenları hem de yeni listelemelerde genellikle airdrop yapıyor. M X C Global Borsası diğerlerinden ayıran bir özelliği de o. Örnek veriyorum, yeni bir token kendisinde listelenecekse onun listelemesinde oraya token yatıranlar, yani siz ön satıştan aldınız, M X C borsasına yolladınız, orada satış işlemi yapacaksınız. Bu işlemin sonrasında siz ilk bu işlemi yapanlardan olduğunuz için havuz ödülünden size airdrop yapıyor aynı token'ı. Örnek veriyorum. Şu an çok ön planda olan ve çok fazla listelenmeye başlayan Scalo projesi. Mesela burada da gene yeni listelenme haberi gelmiş. Burada da ödül ve trade kısmını göstermiş. Yani yarın saat ikide listelemesi yapılacak. Buraya siz Scallop yani S C L P token'ı yatırdığınızda ve satış işlemi gerçekleştirdiğinde daha sonrasında ödül kazanacaksınız. Bu tip ödül özellikleri de mevcut. Bunun dışında yeni bir özelliği daha var. Binance gibi Launchpad özelliği. Launchpad özelliğine de girelim. Şimdi burada tekrardan şey yapalım. Burada da aynı Binance'de en son Lazio token'da olduğu gibi burada giriyorsunuz. M X C borsasının kendi token'ı olan M X token alıp buradaki tura katılabiliyorsunuz. Burada turun sonunda size bu Crypto Bytes'tan her birine yatırdığınız miktara karşılık veriliyor. Bu şekilde özellikleri var ve yeni başladı Launchpad'ler. Biliyorsunuz Binance'deki Launchpad'lerin ne kadar önemli olduğunu ve ilk çıkış anından sonra çok fazla değer kazandığını görebildik. Burada da aynı şekilde Gate nokta i o borsasında bu süreç çok iyi ilerliyor. M X C Global'de yeni yeni bu sürece girmeye başladı. Bu süreçten de siz faydalanabilirsiniz. Bunun dışında Kickstarter var, yani oylama. Gate nokta i o borsasına benzer şekilde girecek olan tokenların oylamasına bakın, burada Hamster token oylama sonrasında listelenme almış ve bu şekilde M X C Global'de listelendi. Peki biz totalinde bu borsayı neden kullanmalıyız? İşin en son özetine geldiğinde, en son özetinde bunu kullanmanın temel nedeni bir, gem projeler dediğimiz, yani yeni listelenecek veya ön satıştan aldığınız projeleri ilk satabileceğiniz merkezi borsadır genellikle M X C borsası. Bunun dışında büyük borsalar dediğimiz Binance gibi, Coinbase gibi borsalara açılmadan önce projelerin ilk olarak geldiği borsadır. Bu da bu borsada aldığınız token veya coinlerin Binance gibi, Coinbase gibi, F T X gibi borsalarda listelendiğinde daha öncesinde sahip olduğunuz için büyük oranlarda kar getirisine sahip olabilirsiniz. Bunun çok güzel örnekleri var. Saymıştım. Tekrar üzerinden geçeyim. Mesela CoinList'in son projesi olan Gods token'ı veya F T X'in Solana'nın projesi Star Altas, gene CoinList'ten çıkan Mina, Casper, Herkesin dilinde olan Shiba, Akita, T L M, SafeMoon gibi projeler, bunların hepsi ilk M X C Global'de vardı ve buradan buna yatırım yapan insanlar çok ciddi getiriler elde etti. Siz de bunlardan geri kalmayın. Bu şekilde farklı borsalarda olmanız da her zaman riskinizi azaltır. Bunun dışında ön satışlar ve airdroplarla ilgili bilgi takip etmek istiyorsanız daha önceki videolarımızda kısaca bahsetmiştim. Ama tekrar burada aşağıda açıklamalar kısmına linkini bıraktım. Burada da tekrar bir üzerinden geçeyim. Bizim ön satış ve airdroplar için sitemiz var. Kripto nokta pusula finans. Buraya girerek de çıkacak olan ön satışları çok rahatlıkla takip edebilirsiniz. Buradan şartsız koşulsuz başvurulara katılarak ön satışa katılma hakkına sahip olabilirsiniz çıkarsa şansınıza ve bu şekilde ön satışlara da katılabilirsiniz. Bunun gibi birçok projeyi de buradan rahatlıkla görüp başvurunuzu yapabilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ön satışlar, airdroplar veya alternatif borsalarla ilgili soru ve görüşleriniz için bizi Twitter ve Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Bunun dışında da aklınıza takılan bir soru varsa aşağıda açıklamalar kısmında yorum bırakarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.